P kümesinin elemanlarını bulalım. Burada x'i yalnız başına bırakmak istediğimizde bir eklersek bir küçüktür x, o da küçüktür altı olacaktır. Tam sayı dediği için bu kümenin elemanları iki, üç, dört ve beştir. Grafiğe bakarak n'yi bulalım. N burada y ekseni üzerindedir. İkinci bileşen olduğu için. Eksi üç seviyesinde düz çizgi var. Yani eksi üç dahil. dört de düz çizgi olarak kesikli değil. O zaman dört de dahil. Buna göre n kümesi diyecek olursak köşeli parantezler içerisinde eksi üçe dört diyebiliriz. Sayı doğrusuna bakacak olursak burası eksi üç, şurası dörttür. Her ikisi de dahil. Buraya baktığımızda iki, üç, dört ve beş dediğimizde iki buradadır. Burada da üç var, dört var, beş bu aralığın dışında. Dolayısıyla iki, üç ve dört bu aralığın içinde ya da sınırındadır. Buna göre üç tane noktamız ortaktır. N kesişim P'nin eleman sayısı üçtür.